Yeryüzüne bir asteroid çarpması sonucunda her şeyin yok olacağına dair anlatılanları hepimiz duymuşuzdur. Peki yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi Türkiye saati ile sabah saat sekizde dünya ile en yakın konumuna gelecek olan bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki adlı asteroid dünyaya çarparsa insanlığı ne gibi tehlikeler bekliyor? Dünyaya her gün toplam ağırlık bakımından yüz tona ulaşacak miktarda göktaşı düştüğünü biliyor muydunuz? Halk arasında yıldız kayması olarak adlandırılan göktaşları genelde atmosferde yanarak toz ya da küçük parçalar haline dönüşmektedirler. Ancak aralarından atmosferi geçip dünyaya ulaşanlar da vardır. Üzerine göktaşı düşen bir insan duydunuz mu? Aslında kanıtı olan sadece bir kişi var. Dış mekandan gelen futbol topu büyüklüğündeki bir kaya tarafından vurulan Ann Hodges. Evinde öğle uykusuna yatan Ann, yorganla kaplanmış kanepesinde birazdan başına geleceklerden habersizce uyuyordu. Oldukça sıradan bir gündü. Ta ki siyah bir göktaşı evi delip üzerine düşene kadar. Dünyanın üçte ikisinin sudan oluştuğu ve insan yaşamının olmadığı alanları hesaba katacak olursak, bir meteoroidin evinize isabet etme olasılığı aynı anda hem yıldırım düşüp hem de kasırgaya kapılıp orada çıkan bir yangında ölmenizden daha ihtimalsiz bir olaydır. Lafı çok fazla uzatmadan anlayacağımız meteorların dünyamıza isabet etme, hatta düşük bir ihtimal olsa bile tepemize düşebilir. Peki biz elimizi kolumuzu sallayıp çay içerken bilim adamları dünyada yaşamı tehdit edecek büyüklükteki meteorlar için ne gibi önlemler almaya çalışıyor? Bunun için uygulanabilecek üç yöntem var. Ne yazık ki günümüzde bu savunma sistemlerinin hiçbiri pratikte uygulanabilmiş değil. Buraya kadar konuya ısındıysak, yirmi dokuz Nisan'da dünyanın yakınından geçmesi düşünülen asteroidin dünyaya çarpması sonucu verebileceği hasarı düşünelim. otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz günü sabah saat yaklaşık yedi kırk beş sularında ağırlığının yüz bin ile bir milyon ton arasında olduğu varsayılan bir asteroidin Sibirya'nın orta kesimlerinde bulunan Tunsk Irmağı yakınlarında patladığı düşünülmekte. Patlamanın şiddeti ise on beş tonluk bir dinamit kütlesinin patlamasına eşdeğerdi. Daha yakın bir tarihe bakacak olursak on beş Şubat iki bin on üç tarihinde sabah dokuz yirmi civarında ağırlığı yaklaşık on bin ton olan bir asteroidin yeryüzüne on beş ile yirmi beş kilometre arasında patladı.
Ortaya çıkan enerji ise muazzam. beş yüz kiloton dinamit ile eşdeğer olan bu enerjinin çoğu atmosfer tarafından emildi. bin beş yüz kişi yaralandı. Bölgede bulunan dört bin üç yüzden fazla bina zarar gördü. Çapı dört nokta bir kilometre olan asteroidin yani bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki dünyaya çarparsa yayacağı enerjiden dolayı bundan yaklaşık üç yüz milyon yıl önce dinozorların yok olduğu gibi insanlık da yok olur. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmide dünyaya altı nokta üç milyon kilometre yani dünya-ay arası mesafenin on altı nokta dört katı uzaktan geçeceği NASA tarafından öngörülüyor. Saniyede sekiz nokta yedi kilometre, saatte otuz bir bin üç yüz yirmi kilometre hızla yol alan asteroid dünyamıza en yakın geçişini gerçekleştirecek. bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki ilk kez bin dokuz yüz seksen yedi yılında Güneş'in etrafında dönerken görüldü ve yörüngesi NASA tarafından kaydedildi. Peki bu asteroidin dünyaya çarpma olasılığı var mı? bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki dünya ile Ay arasındaki mesafenin on altı nokta dört katı uzaktan geçecek, yani çarpma ihtimali şu anlık bulunmuyor. NASA'da çalışan Türk bilim insanı Doktor Umut Yıldız, bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki yirmi dokuz Nisan iki bin yirmide dünyaya altı nokta üç milyon kilometre yani dünya-ay arası mesafenin on altı nokta dört katı uzaktan geçecek. Rahat olun, siz asıl virüsten korkun dedi. Yani endişelenecek bir şey olmadığını dile getirdi. Bazı komplo teorisyenler yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi tarihinin bir kıyamet günü olabileceğini savunuyorlar. Ama NASA yetkilileri sosyal medyada yer alan bu iddiaların gerçek dışı olduğunu söylediler. Eğer böyle bir ihtimal olsa bile gerekli açıklamalar ve uyarılar NASA tarafından yapılmakta. NASA'nın internet sitesindeki asteroid veri tabanında dünyaya yaklaşmakta olan tüm asteroidleri inceleyebilirsiniz. Umarım bu videomuz açıklayıcı olmuştur.